Covid on dokuz salgını tüm dünyada yayılırken, sağlıklı nefes almak için çaba sarf ettiğimiz bu günlerde, zihinler gündelik işlerle meşgulken, bireysel olarak almamız gereken önlemleri ihmal etmekteyiz. HiSonic. HiSonic yeni nesil bilgilendirme ürünü. Covid on dokuz tedbirlerinde uyarı görselleri ne kadar etkili? HiSonic bilgilendirme cihazı üzerindeki sensörü sayesinde önünden geçildiğinde içerisinde bulunan bilgilendirmeyi sesli olarak iletir. Nasıl mı? İşte böyle. Lütfen maskenizi takınız. Sosyal mesafeye dikkat edin. Bireysel önlemler pandeminin önlenmesi için son derece önemli. HiSonic, maske, mesafe, temizlik kurallarını uyarmakla görevli yeni elemanınız. HiSonic cihazınızı müşterilerinizi karşılayan bir eleman olarak da kullanabilirsiniz. İster kapı önüne konumlandırın, isterse tavan üzerine konumlandırın. Harekete duyarlı sensörün algıladığı her hareket için çeşitli varyasyonlarda sesli ikaz ve bilgilendirme imkanı sunar. HiSonic.